Aa, geldi. Geldi. Bak, açık değil mi?
Hello.
Selam, hoş geldin. Ne haber?
İyi, öpeyim.
Biz de, ben de okuldaydım öyle.
Ha biliyorum.
Ha, okuldan geldim falan filan.
Okuldan arkadaşım.
Aynen.
Evet.
Dedim seni de tanıştırayım.
İyi, memnun oldum.
Ha.
Nereye gidiyoruz?
Sena evinden bir şey alacakmış. Onu şey yapacağım falan.
Tamam.
Sena balım, senin evin neredeydi?
Birazcık daha ileride.
Anladım. Mezarlığa geldik de.
Ne zamandır arkadaşsın?
Efendim?
Ne zamandır arkadaşsın?
Oluyor ya. İşte okula başladığımdan beri arkadaşız.
Yeni yani.
Ha.
Yani çok balım malım oldu da.
E, ne olacak ki? Arkadaşım işte.
Ne bileyim, yeni arkadaşına balım.
Sena rahatsız oldu arkadaş galiba, baksana. <laughs>
Arkadaş derken? Ne bu salak salak gülüyorsunuz ikiniz de?
E, gülebiliriz.
Ne var bunda?
Ay salak mısın, beni niye aldın?
E, Miray, dedim ki bir kahve içelim, bir dedim. Sohbet edelim, seni Sena'yla tanıştırayım dedim ya.
E sen hala fazla mıç mıçsın da o yüzden.
Neyim neyim?
Mıç mıç.
O ne demek?
Böyle.
Allah Allah. Kötü bir şey de söylemedim ki.
Tamam neyse hadi gidelim.
Lan ne olacak?
Ne alaka?
Manyak mısın sen kızım?
Başka görünüyorsunuz, iğrenç görünüyorsunuz ya.
Ne diyor ya?
Miray kıskançlığın had safhada şu an, farkında mısın?
E, terbiyesizlik yani bu yaptığın.
Daha
E senin de yaptığın terbiyesizlik. Ya sen ne yapıyorsun ya?
Ne diyor bu ya?
Ne yapıyorsunuz? Ben inmek istiyorum, bu ne biçim ya?
Tamam iyisin o zaman ya.
Miray kötü bir...
Ne bu?
İneyim de siz de çıp çıp burada birlikte gidin birlikte kahve içmeye.
Miray ben seni aldım tanıştırmak için, yaptığına bak ya.
Tanıştırma bu ne ya?
Ama yaptığın şu an terbiyesizlik ya.
Senin yaptığın ne?
Kahve içeceğimiz yer yakın ya. Gidelim hemen. İçelim bir şeyler.
Bizim hep gittiğimiz bir yer.
Sonra aha, seni sonra bırakayım evine. Tamam.
Sizin hep gittiğiniz bir yer.
Tamamdır.
Sena sakallarım kesti, nasıl olmuş?
Çok yakışmış bence.
Teşekkür ederim, sağ ol. Miray sence nasıl olmuş?
Yorumunu yaptı zaten arkadaşın.
Ben sana soruyorum ya.
Bana sormana gerek var mı?
Miray sana soruyorum ya.
Bal arkadaşın yaptı yorumunu.
Allah Allah. İlla laf sokacaksın ha. İki dakika, iki dakika sohbet muhabbet edemeyeceğiz insanlar gibi ha.
Laf sokmuyorum. Edemiyoruz evet.
Sen harbi çığırından çıkmışsın artık yani.
<laughs> Ben çıkmışım he?
Ne yaptım, ne yaptım? Ne yaptım sana sanki? Manyak.
Konuşmayacağım. Gidelim kahvemizi içelim. Kuma kuma.
Kuma mı?
Evet.
Kuma ne demek?
Ya şu an gerçekten saçmaladın ya.
Aynen.
Yani her şey göründüğü gibi değil bu hayatta.
Evet değilmiş.
Gerçekten değil yani.
Sen de göründüğün gibi değilmişsin.
Boş boş konuşuyorsun ya.
Evet.
İki video çektik, götün kalktı senin de abi.
Ne?
YouTube'da iki video çektik, harbi götün kalktı senin ha.
Ne? <laughs> Aa.
Allah Allah.
Benim hiç arkadaşım olamayacak mı? Hiçbir kız arkadaşım olamayacak mı ya?
Kız arkadaşlarının seviyeni bileceksin.
Gayet seviyeli bu arada.
Sen konuşma bence artık. Beni niye çağırdın ki? Ben niye senin arkadaşlarınla tanışıyorum?
Ya ilk defa birini tanıştırayım dedim seninle.
İlk defa tanıştırdığım biri de balın oldu.
Bir tanem de var, onu da gösteririm sana.
<laughs> İneceğim. Kapıyı aç.
Salak salak işler yapma. Ya salak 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 işler yapma.
Kapıyı aç, sağda dur. Sağda durur musun?
Hayır, salak salak işler yapma, dur.
Ben istemiyorum sizinle aynı yolu gitmek.
Mersinli bu arada Sena'da.
<laughs> Belli.
Değil mi canım?
Evet.
Mersin.
Mersin. Gel bakayım. Bıdık.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Neden bağırıyorsun ya?
Ne yapıyorsunuz?
Tamam canım benim, sakin ol, sakin.
Ne sakin ol.
Sakin ol, sakin ol.
Ben ineceğim ya.
Vallahi sakin. Tamam sakin ol, sakin ol. Vallahi.
İneceğim.
Neye iniyorsun ya?
İneceğim.
Allah aşkına dur ya.
İneceğim.
Üf, tansiyonum çıkıyor. Allah belamı versin, tansiyonum çıkıyor ya. Gözünü seveyim, bir iki dakika dur. Kızı evine bırakalım, ondan sonra tam konuşuruz bu konuyu.
Ne duracağım? Kızla birlikte sen de git eve.
Bu konuyu da konuşacağız seninle.
Yo, neyi konuşacağız?
Ciddiyim, konuşacağız seninle yani.
Neyi konuşacağız?
Ya.
Yiğit sevgilinin bu kadar kaprisli olduğunu söylememiştin bana bu arada.
Se Sevgilim mi?
Senin gerçekten ağzına şimdi s-
Dur ya. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Gerçekten.
Nereye gidiyorsun? Lan? Miray. Gel gel.
<laughs> Şaka gibi.
<laughs> Sen harbi var ya, çok iyi rol yapıyorsun. Takım arkadaşım. Çak. Adamsın. Arkadaşlar şu an çok fena bir şaka yapıyoruz. İki tane kamera var arabada. Birisi burada, birisi sol aşağıda, gördünüz zaten. Şu kıza bir bakayım ya, gitmiş mi? Dur bakayım. Dur bekle, bir çağırayım onu aşağıdan ben. Bir çağırayım onu. Miray! Miray! Gelsene oğlum.
Niye geleyim?
Gel gel.
Yok.
Tamam gel, bir şey konuşacağız, gel.
Yok.
Gel gel.
Taksi çağırdım gideceğim.
Ya iki dakika gelir misin? Gelsene iki dakika.
Ne saçmalayacaksın daha?
Bin arabaya gel.
Hayır.
Gel arabaya bin gel.
Çağırdım gideceğim.
Gel arabaya bin, konuşma ya. Allah Allah, kaçıp gidiyorsun çocuk gibi ya. Çocuk gibi kaçıp gidiyorsun ya. Kızım manyak mısın sen lan?
Niye çağırıyorsun?
Abi özür dilerim ya.
Yavşaklığın için mi?
Şaka gibi.
Şaka gibi olan sensin.
Bana bağırma.
Senin ağzına sıçarım burada.
Sena tamam, sakin ol sen de. Sakin ol.
O okulu bırakacaksın. Bırakmazsan ayrılırım.
Ayrılırsan ayrıl. Sen benim eğitim hayatımdan, eğitim hayatımdan
Tamam. Eğitim hayatı bu şekilde mi devam edecek?
abi kötü bir şey yaptığımı düşünmüyorum ben ya. Seni sadece bir arkadaşımla tanıştırma tanıştırdım. Onu da mahvettin yani. Bok ettin yani ya.
Ben mi ettim?
Sevmediğim şeyler yapma Allah rızası için. Kahve içmeye gidecektik. Zehir zıkkım oldu yani.
Bence de ben eve gideceğim. Siz ikiniz kahvenizi için.
Ya ben Sena'yı bırakacağım birazdan zaten.
Tabii gün boyu birlikteydiniz. Ne yaptığınız belli değil.
Derken düzgün konuş.
Derken bilmem, belki de öyledir.
Salak mısın sen ya?
Düzgün konuş benimle.
Salak salak konuşma ya.
Bu kadar rahatsızsanız almasaydınız beni.
Tamam sakin ol.
Bir de öne otursaydı Sena, niye ben arkada oturmadım?
Sen her zaman yerin ayrı senin orada.
Aa, aynen.
Sıkıntı yok.
Aynen.
Sena sana da kusura bakma bugünkü olaylar için ya vallahi.
Evet, kusura bak.
Ya gerçekten söyleseydim ben hiç gelmezdim.
Vallahi bile...
Gerek yoktu böyle şeylere.
Ben sana ben iyi karşılar diye planladım, düşündüm falan.
Çok iyi karşılardı.
Vallahi.
E, çocuk çocuk hareketler yapıyor.
Elimin tersindesin.
Yok. <laughs> Hayır, çingene misin sen?
Vallahi elimin tersindesin. Senin kafanı sürterim arabanın altına.
<laughs> Cidden çingene bu arada. <laughs> Şaka gibi ya. Böyle birlikte birlikte olduğun yok yani. Sana yakıştıramadım.
Seninle olmalıydı değil mi?
Aynen.
Tamam sakin olun lan. Allah Allah. Arabaya iki tane kız bindirdik. Mal oldum ya.
E arada kalıyorsun, doğru.
Arada kalıyorum tabii. Eğer böyle yapacaksan zaten ben okula devam edeceğim. Ben okula gideceğim yani artık. Kusura bakma. Öyle.
Okula eğitim için gitmiyorsun bugün.
Ya ne için gidiyorum? Ne için gidiyorum?
Belli ne için gittin. Sabah beri yoksun zaten. Ne aradın ne ettin. Ulaşılamıyor. Kim bilir neredeydin? Nereye götürüyorsun hala?
Sena'yı eve bırakacağım ya. Değil mi canım?
Evet.
Kendi gidemiyor mu? Taksi parası yok mu? Vereyim ben.
<laughs> Pardon.
Sen takma tamam mı? Takma sen.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Tamam sakin ol ya. <laughs> Allah Allah çıldıracağım. Kur'an çarpsın var ya, elinden bir kaza çıkacak diye korkuyorum.
Benim de çıkacak. Çok az kaldı. Yemin ederim ağzınız burnunuz patlayacak birazdan.
Tamam biz sana artık gerçeği söyleyelim ya vallahi.
Ne gerçeği?
Acı gerçekler.
Acı gerçekler.
Ne saçmalıyorsunuz?
Allah için Miray. Yani seni ben seni alıştırmak için çağırdım aslında gerçekten. Bu duruma alış diye çağırdım seni ya.
Neyin alışması, bir sürü karı kıza mı?
Ne karı kızı ya. Bir tane var o da Sena.
Şaka mısın?
Seninle güzel vakit geçirdik. YouTube videosu da çektik. O, video, o videoyu sileceğim.
Evet.
Sena. Anlat kızım işte.
Biz bir süredir birlikteyiz. Yani böyle bir, bir ay falan oluyor.
Sen nasıl bunu kabul edebiliyorsun, bu kadar midesizsiniz?
Ya şöyle, zaten bana ayrılacağını söyledi.
Ha, sen de bunu kabul ettin.
Öyle olmadı. Zaten seni sevmiyormuş. Yani bunu bir kabullen.
Sevmiyormuş.
Aynen.
Kendine çok iyi bak.
Mükemmelsiniz.
Kendine çok iyi bak. Dur dur dur.
Mükemmelsiniz.
Tamam dur, sakin ol ya. Sakin ol ya. Nereden geliyor bu gaz sana? Nereden geliyor bu vurma şeyi amına koyayım?
Ne biçim insansın ya sen?
Ha?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Önüne bak. Sola, sola bak, sol alta bak.
Ne?
<laughs> Gördün mü? <laughs> Ne haber? YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Miray Su Çavdar.
Ya özür dilerim.
Ben gideceğim.
<laughs> Ya ya ben seni çok seviyorum vallahi.
Yalan söyleme. Sakın bana böyle şeyler yapma. Okula gidiyorum ya, beni kandırıyor bazen.
<laughs> YouTube videosu. Özür dilerim gerçekten. Tamam. Sarıl bir tane. Tamam. <laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sena teşekkür ederim sana da.
Ben bunun acısını alacağım ama göreceksiniz.
Bir dakika bir dakika. Ne acısı ya?
Görürsün.
Neyden bahsediyorsun ya?
Görürsün yani. Berke canlar gelsin, Alpler gitsin.
Ayda.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir dahakilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.
Your time threw my heart away. We won't see another day. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken.